Ay Allah kahretmeye diye niye biz de niye...
Oo! Satoshi yedi K attı. Alkış.
Vay Satoshi, wow wow, sen adamın dibisin Satoshi.
Satoshi! Satoshi!
Woohoo!
Satoshi yedi K attı.
Satoshi sen, Satoshi sen adamın dibisin Satoshi. Woohoo! Ekran kayıtları alın arkadaşlar.
Ben hangi hediye attığını... Aa, on bir K oldu. on bir K oldu. Satoshi cansın Satoshi.
Ee, bu, Satoshi sen adamın dibisin. Sen adamın dibisin. Ay, e, sevgili modlarımdan Firdevs Hanım, Ayşe Hanım ekran kayıtları alınız.
Sen uykudan kalkmışsın bak. Gözlerin fal taşı gibi açıldı iyicene.
Ya uykudan kalkmamışım. Ben biraz hastaydım. Fatih'e gittik misafirliğe.
Geçmiş olsun aslan kardeşim.
Sağ ol.
Satoshi. Satoshi cansın Satoshi.
Satoshi sen adamın dibisin ya. Sen adamın dibisin.
Satoshi neler yapıyorsun Satoshi?
Satoshi beni en iyilere sok ya. En iyilere sok. En iyilere.
Bu nasıl duracak şimdi Allah bilir.
Özkan Bey sen bugün ne yaptın?
Bugün ne yapayım? Arkadaşlarımla oturdum iftar iftar. Şimdi kahve içtik oturuyorum.
Ha. Ben de birazdan kahve içeceğim. Bir e, ikincisi ki annem seni Diyarbakır yemeğine davet ediyor. Haberin olsun.
Allah razı olsun. Diyarbakır'a gelirsem kesin geleceğim oraya.
Hmm.
Ee, şu telefonu nasıl tutabiliriz şöyle ya?
Tripod diye bir şey var.
Bak. Ne kadar akıllı aslan kardeşim benim. Doğru söylüyorsun.
Ben tripodu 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 bir kere kullandım onda.